Merhaba sevgili anneler. Şimdi bana DM üzerinden sorduğunuz bu yıkanabilir bebek bezlerin detaylı anlatımını yapacağım. Yazarak anlatmam uzun sürerdi. Çok fazla detaya giremezdim. O yüzden video çekmek istedim. Bu videoda umarım bekleyen annelere faydalı olur. İç ve dış bez olmak üzere ikiye ayrılıyor bez çeşitlerimiz. Bu şekilde katlanınca 6 kat olan bambu iç bezimiz var. Böyle katlayıp bezlerimizin içine yerleştiriyoruz. Onu da göstereceğim. Bu 6 katlı olan bezimiz. İkisi de bambudan. Bu da 3 katlı olan bezimiz. Yani gün içinde tuvalet iletişimi yapan bebeklerde bu yeterli oluyor. Sızma falan yapmıyor. Ama bunu da gece kullanmak için alabilirsiniz. Bu biraz hani kaba durduğu için, kalınlaştırdığı için ben çok sevemedim. Zaten tuvalet iletişimi de yaptığım için bu kadar kalın bir beze gerek kalmıyor. Diğer dış bezlerde sızdırmadığı için bana bu 3 katlı yeterli oluyor. Onun dışında bir de mesela büyük tuvaleti için soranlar çok oldu. Büyük tuvaletini nasıl temizliyorsunuz? İşte kumaştan nasıl çıkıyor falan gibisinden. Büyük tuvaletini bu şekilde liner dediğimiz ince ıslak mendilin kurusu, ıslak mendilin büyüğünü düşünün. Bu şekilde bunu liner'ı seriyoruz. Büyük tuvaletini yaptığında da ister liner'ı böyle bu şekilde atabilirsiniz çöpe. İsterseniz de bu 3-4 yıkamaya kadar kullanışlı yıkayabilirsiniz. Tekrar kullanabilirsiniz. Ama bence gerek yok. Zaten liner'ı fazla fazla alıyorsunuz. Bu şekilde çöpe atabiliyorsunuz büyük tuvaletini. İç bezlerimiz böyleydi. Şimdi dış bezlerimize gelelim. Dış bezlerimizden de ben 5 adet aldım. İlk başlangıca göre bir denemek için. Ama 5 adet fazla bile oldu. Çünkü tuvalet iletişimi yapıyorum. Eğer tuvalet iletişimi yapmasaydım dış bezimden çok fazla almam gerekirdi. İç bezimden de 10 tane 6 katlı, 2 tane de 3 katlı petten aldım. Bunları şu anlık çoğaltabilirim ama dışarıya çıkarsam. Çünkü evdeyken zaten kızım hiçbir zaman altını ıslatmıyor. Sürekli lazımlığa yapıyor. Hep kuruyuz çünkü evdeyken. Bunları da çoğaltabilirsiniz tabii bebeğinizin durumuna göre. Cover ve pocket bez olarak ikiye ayrılıyor. Bunlar benim deneyimlediklerim, benim kullandığım bezler. Bu bezler dışında daha çeşitli bezler var ama ben bunlardan gayet memnun kaldım. Özellikle mesela Lulu'nun renkleri, bunu kullanıyorum sürekli evin içinde. Bazen zaten hiç takmıyorum. Kullandığım zamanlarda bunu kullanıyorum. Bu içi silinebilir demek cover. Böyle sızdırmayan, naylonsu ama değil. Yani naylon gibi yapısı var ama naylon olmayan bir kumaştan yapılmış. Bu var mesela Baby Neo'nun. 3 markayı da aldım cover'da. Lulu'nun renkleri Baby Neo ve Happy Flute markası. Happy Flute gerçekten çok güzel, çok kaliteli. Baby Neo da öyle. Hani hep fiyat farkı var sadece. Onun dışında başka bir çok farkı olmuyor. Ha, bir de cep kısmı var. Bu şekilde. Bu da cover. İçi silinebilir.
Bir de şu Baby Neo'yu göstermek, Happy Flute'u göstermek istiyorum. Şunu açabilirsem tek elle. Evet, Happy Flute de çok güzel, çok kaliteli ve çift bariyerli. Gerçi Baby Neo da öyle ama güzel yani. Happy Flute'un bir de desenleri var. Hani Baby Neo'da ya da diğer markada desen seçeneği yok ama Happy Flute'da desen seçeneği var. Biraz da o yüzden Happy Flute aldım. Evet, Happy Flute'un cover'ı da, yani içi silinebilir olan bezi de bu şekilde. Bu cep kısmına iç bezimizi yerleştiriyoruz. İster 6 katlı olanı, ister bu 3 katlı olanı yerleştiriyoruz. Ve bebeğimizin altını böyle kapatıyoruz. Çok basit bir işlem gerçekten. Bir de bu pocket'ı göstermek istiyorum. Pocket'ta da pocket'ın farkı içinin kumaşlı olması. Şimdi yine tek elle açabilirsem, çünkü gerçekten bu çıt çıt sistemi çok kaliteli yapmışlar. Şöyle biraz tutup da açabilirsem daha rahat edeceğim. Şimdiki cover'dan farkı bu yıkanabiliyor. Cover'ın içi silinebiliyor. Zaten gördünüz kumaşın bezin içine. Bu silinebiliyor. Buna da bir leke geldiğinde, bir ıslaklık olduğunda bunu mecburen makineye atıyorsunuz ya yıkıyorsunuz. Elde yıkama önerilmiyor. Makinede yıkıyorsunuz. Bu dışarısı için sızdırmaması için çok iyi diye söylüyorlar. Ama bence pocket mı cover mı derseniz her türlü cover. Çünkü bu sızdırmaması için hani bir kumaş koymuşlar ama cover zaten sızdırmıyor. Çünkü içinde 6 katlı var. Ben tamamen deseni için almış oldum. Pocket'ı çok fazla böyle kumaşı için kullanmıyorum. Hani sızdırmasın diye kullanmıyorum. Hatta evin içinde hiç kullanmıyorum. Sadece dışarı çıkarken böyle desen olsun, güzel olsun diye, kıyafetlerine uysun diye kullanıyorum bu iki pocket'ı. Onun dışında silinebilir olması benim çok avantajlı olduğu için benim için bu cover'ı sürekli kullanıyorum. Dediğim gibi evin içinde zaten bez takmıyorum. Takacağım zaman da bu Lulu'nun renkleri markası var. Bunu takıyorum. Cırtlı olduğu için ve geceleri uyandığında cırtlarını kolay takabilmem için. Çünkü çıt çıtlı sistem gerçekten biraz zorluyor. Onun dışında anlatabileceğim bu kadar kızlar, iç ve dış bezler hakkında. Bana 5 tane dış bez, 3 cover olmak üzere, ikisi pocket olmak üzere ve iç bezlerden de 6 katlı iç bez olarak, bir de 3 katlı iç bez olarak bundan 2 tane, bundan 10 tane yeterli oldu. Yani belki iç bezlerimi biraz çoğaltabilirim ama dışarı çıktığım zaman daha fazla kullanıyorum. Yani tuvalet iletişimini yine dışarıda da yapıyorum ama hani bazen misafirlikte imkan olmuyor diyordum ama şu an gerçekten biraz daha işin içine girince malzemelerimi de şey yapmaya başladım. Daha iyi, daha kaliteli almaya başladım.
Onun için her türlü imkanı sunuyorum dışarıda misafirlikte de. Bunun için de portatif lazımlık. Böyle iç poşetleri oluyor. İç petli poşetler. Doğada çözünebilen poşetler. Bu şekilde takıyorsunuz iç pediyle birlikte. Ayaklarına geçmeli. Böyle geçmeli bir sistem. Bunu ister yüksek ayaklı tabure, işte yükseltici. Ben bunun altına genelde yükseltici olarak kullanıyorum bu kapalı şekliyle. İster yükseltici, ister dışarıda tabure, isterseniz lazımlık, isterseniz de böyle tuvalet adaptörü olarak kullanabiliyorsunuz. Tuvalet adaptörü büyük yetişkin tuvaletine böyle bu şekilde koyuyorsunuz. Tuvaletin içini küçültücü olarak bebeklere kullanabiliyorsunuz. Bu da evdeki devamlı kullandığımız lazımlık. Bunu zaten ebebekten almıştım. Ama bunun satışı sıfırı yok. Ben bunu başka bir siteden buldum. Biraz zor oldu getirttirmem ama iki tane getirttirdim. Bir tanesini satmayı düşünüyorum. Öyle ilgilenenler yazabilir. Şimdilik bu şekilde kızlar. Detaya girdiğimi düşünüyorum. Başka soracağınız olan sorular varsa mesaj atabilirsiniz.